Son padişah Vahdettin ve İstanbul hükümeti milli mücadeleye karşı sadece silahla mücadele etmedi. Milli mücadelenin önderleri ve taraftarlarının öldürülmesi için harekete geçilmesini de teşvik etti. Bunun için dini ve dini duyguları suistimal etmekten, Şeyhülislam'ı ve fetva kurumunu kendisine alet etmekten, bir iç savaşı körüklemekten kaçınmadı. Bu fetvanın Anadolu'da büyük tesirleri oldu. Yarattığı etkiyle Anadolu'da birçok yerde milli mücadeleye karşı iç isyanlar çıktı. Kuvayi Milliyeciler saldırıya uğradı. Kuvayi İnzibatiye rezaleti de bu fetvanın eseridir. Ancak Anadolu'nun teslim olmaya hiç niyeti yoktu. Madem padişah Osmanlı hükümeti ve Dürrizade gibiler Kuvayi Milliye ve yurtseverlerin öldürülmelerini farz ve caiz ilan ediyorlardı, cevap da aynı yöntemle verilmeliydi. Ankara Müftüsü Mehmet Rıfat Efendi bir karşı fetva hazırladı ve yüz elli müftünün imzasıyla yayınlanan bu fetva da yurdun dört bir köşesine duyuruldu. Ankara fetvasıyla önce Halife Padişah ile Şeyhülislam Dürrizade'nin iddiaları çürütülüyor, ardından da düşmanla birlik olarak Kuvayi Milliye'ye saldırmanın en büyük suç olacağı vurgulanıyordu. Ankara fetvasına göre düşmana direnmek değil, direnmemek günahtı. Anadolu kolay lokma olmayacağını ortaya koymuştu. Fetvalar Savaşı ya da Fetva Düellosu olarak tanımlanabilecek bu olayı anlatacağım. İki fetvayı da peş peşe aktaracağım. Her iki fetvayı da ve gerekçelerini de dinledikten sonra çok sağlıklı bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da paylaşırsanız mutlu oluruz. Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz. Fetva, İslam hukuku ile ilgili sorulan, zorluklarla karşılaşılan bir olay hakkında bir hadisenin dine uygun olup olmadığını, güçlükleri çözmek için dini hukuk kurallarına göre çözümünü açıklayan Şeyhülislam veya müftü tarafından verilen belgedir. Şeyhülislamlar kendilerine sorulan dini, siyasi ve idari konularda fıkha göre fetva verirlerdi. Ancak fetvaların günlük siyasi işlerle ilgili verildiğine de tanık oluyoruz. Bu fetvalardan birisi de Padişah altıncı Mehmet Vahdettin'in onayıyla Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının öldürülmesi için verdirilen fetvadır. Samsun ve havalisindeki asayişsizliği önlemek, Türkçe'ye çevirirsek Anadolu'da İşgallere ve işgalcilerle birlik olan Rum çetelerine karşı oluşmaya başlayan mukavemeti ortadan kaldırma göreviyle ve geniş yetkilerle Samsun'a gönderilen Ordu Müfettişi Mustafa Kemal Paşa, buradaki Türk mukavemetini ortadan kaldırarak işgalcilerin taleplerini yerine getirmek yerine milli mücadeleyi örgütlemeye girişince İngilizlerin baskısıyla İstanbul'a geri çağrıldı. Mustafa Kemal Paşa çalışmalarına devam ettiği gibi İstanbul'a da dönmedi. Osmanlı hükümeti türlü girişimlerine rağmen Mustafa Kemal'i dönmeye ikna edemedi. Mustafa Kemal Paşa, Anadolu'daki en önemli askeri birliklerin komutanları olan Kazım Karabekir Paşa, Refet Paşa ve Ali Fuat Paşa ile Ege bölgesinde asayişi temin etmekle görevlendirilen Rauf Bey ile buluşarak yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Tamimini yayınladı. Bu bildiride milletin bağımsızlığının ancak milletin azim ve iradesiyle sağlanacağı belirtilerek ülke genelinde bir direniş, mücadele hareketinin işareti veriliyordu. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Kazım Karabekir Paşa öncülüğünde Erzurum'da toplanan Doğu İlleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Kongresi, görevinden istifa eden ve orduyla ilişkisi kalmayan Mustafa Kemal'i kongre başkanı olarak seçti. dört Eylül'de Türkiye'nin her yanından gelen delegelerin katılımıyla Sivas Kongresi yapıldı ve ülke genelinde yeni bir idari ve siyasi yapılanma kurmak amacıyla bir heyeti temsiliye kuruldu. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal Ankara'ya geldi. Aralık ayında yapılan genel seçimler sonucunda son Osmanlı Mebusan Meclisi oluştu. Meclis-i Mebusan, Mustafa Kemal'in hazırladığı Misak-ı Milli Beyannamesini kabul etti. Bu beyanname, Mondros Antlaşması'nın imzalandığı günkü sınırlar içerisinde tam bağımsızlık sağlanıncaya kadar mücadeleye devam etmeyi öngörüyordu. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgal kuvvetleri Mebusan Meclisi'ni basarak önde gelen milli mücadele yanlısı milletvekillerini tutukladılar. Mebusan Meclisi feshedildi. Baskından kurtulan milletvekilleri gizlice Ankara'ya geldi ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Mustafa Kemal önderliğinde Büyük Millet Meclisi'nin toplanması sağlandı. Osmanlı hükümeti Anadolu'da başlayan milli hareket mensuplarının yakalanıp öldürülmeleri için son çare olarak fetva müessesesinin işletilmesine karar verdi. Göreve yeni atanan Şeyhülislam Dürrizade Abdullah Efendi, milli mücadele önderleri ve taraftarlarının öldürülmelerinin günah olmayıp dinen caiz ve vazife olduğunu belirten fetvayı imzaladı. Padişah Vahdettin'in de gecikmeksizin onayladığı fetva on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide devletin resmi organı olan Takvim-i Vekai'de yayınlandı. Bu fetva İngiliz ve Yunan uçaklarıyla halka dağıtıldı. Ayrıca İngiliz konsolosları, Yunan kuvvetleri, Rum ve Ermeni teşkilatları bu fetvanın dağıtımında görev aldılar. Milli mücadele karşıtı birçok gazetelerde yayınlandı ve yerli ve gayrimüslim dernek, cemiyet ve kişiler tarafından elle halka dağıtıldı. Önce Dürrizade fetvası olarak tarihe geçen bu fetvaya ve verilen hükmün gerekçelerine bir göz atacağız. Padişah fetvası şöyleydi. bir. Dünya düzeninin sebebi olan ve kıyamet gününe kadar Yüce Allah'ın daim eyleyeceği İslam Halifesi Hazretlerinin veliliği altında bulunan İslam memleketlerinde bazı kötü kimseler anlaşarak ve birleşerek ve kendilerine elebaşılar seçerek padişahın sadık uyruklarını hile ve yalanlarla aldatmakta, yoldan çıkarmaktadırlar. Padişahın yüksek buyrukları olmaksızın asker toplamaktadırlar. Görünüşte asker beslemek ve donatmak bahaneleriyle, gerçekte ise mal toplamak sevdasıyla şeriata uymayan ve yüksek emirlere aykırı bir takım haksız ödemeler ve vergiler koymakta ve çeşitli baskı ve işkencelerle halkın mal ve eşyalarını zorla almakta ve yağmalamaktadırlar. Böylece insanlara zulmetmekte, suçlamakta ve padişahın ülkesinin bazı köy ve şehirlerine saldırmak suretiyle tahrip ve yerle bir etmektedirler. Padişahın sadık tebaasından nice suçsuz insanları öldürmekte ve kan döktürmektedirler. Padişah tarafından atanmış bazı dini, askeri ve sivil memurları istedikleri gibi memuriyetten çıkarmakta ve kendi yardakçılarını atamaktadırlar. Hilafet merkezi ile padişah ülkesi arasındaki ulaştırmayı ve haberleşmeyi kesmekte ve devletin emirlerinin yayılmasına engel olmaktadırlar. Böylece hükümet merkezini tek başına bırakmak, halifenin yüceliğini zedelemek ve zayıflatmak suretiyle yüksek hilafet katına ihanet etmektedirler. Ayrıca padişaha itaatsizlik suretiyle devletin düzeni ve asayişini bozmak için düzme yayınlar ve yalan söylentiler yayarak halkı azdırmaya çalıştıkları da açık bir gerçektir. Bu işleri yapan yukarıda söylenmiş elebaşılar ve yardımcıları ile bunların peşine takılanların dağılmaları için çıkarılan yüksek emirlerden sonra bunlar hala kötülüklerine inatla devam ettikleri takdirde işledikleri kötülüklerden memleketi temizlemek ve kulları fenalıklardan kurtarmak dince yapılması gerekli olup Allah'ın öldürünüz emri gereğince öldürmeleri şeriata uygun ve farz mıdır? Beyan buyrula. Cevap: Hakikati Allah bilir ki olur.
Dürrizade El Seyyid Abdullah. iki. Böylece padişahın ülkesinde savaşma kabiliyeti bulunan Müslümanların adil halifemiz Sultan Mehmet Vahdettin Han Hazretlerinin etrafında toplanarak savaşmak için yapacağı davet ve vereceği emre uymak suretiyle adı geçen asilerle çarpışmaları dince gerekir mi? Beyan buyurula. Cevap: hakikati Allah bilir ki gerekir. Dürrizade El Seyyid Abdullah. üç. Bu takdirde Halife Hazretleri tarafından söz edilen asilerle savaşmak üzere görevlendirilen askerler çarpışmazlar ve kaçarlarsa büyük kötülük yapmış ve suç işlemiş olacaklarından dünyada şiddetle cezayı, ahirette de çok acı azabı hak ederler mi? Beyan buyrula. Cevap: hakikati Allah bilir, ederler. Dürrizade El Seyyid Abdullah. dört. Bu takdirde halife askerlerinden asileri öldürenler gazi, asilerin öldürdükleri şehit sayılır mı? Beyan buyurula. Cevap: hakikati Allah bilir ki sayılırlar. Dürrizade El Seyyid Abdullah. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları ile taraftarlarının öldürülmelerini caiz ve farz kılan Kuvayi Milliyecilerle çarpışmanın dini bir görev olduğunu, dolayısıyla savaşmaktan kaçınanların bu dünyada şiddetle cezayı, ahirette de azabı hak edeceklerini, Kuvayi Milliyeci öldürenlerin gazi, savaşırken ölenlerin de şehit sayılacağını bildiren bu uğursuz fetvaya karşı milli mücadeleye destek veren Ankara Müftüsü Mehmet Rıfat Efendi ve yüz elli üç müftünün imzasıyla yayınlanan Ankara Fetvası'nın metni de şu şekildedir. bir. Dünyanın nizamının sebebi olan İslam Halifesi Hazretlerinin halifelik makamı ve saltanat yeri olan İstanbul, müminlerin emirinin yani padişahın varlığının sebebine aykırı olarak İslamların düşmanı olan düşman devletler tarafından fiilen işgal edilerek İslam askerleri silahlarından uzaklaştırılıp bazıları haksız olarak şehit edilmiş, halifelik merkezini koruyan bütün istihkamlar, kaleler, savaş aletleri zapt edilmiş ve resmi işleri yürüten ve İslam ordusunu donatmakla görevli Baba Aliye ve Harbiye nezaretine el konulmuştur. Bu suretle halife milletin gerçek menfaatleri uğrunda tedbir almaktan men edilmiştir. Örfi idare edilip harp divanları kurulmuş, İngiliz kanunları uygulanarak kararlar verilmek suretiyle halifenin yargı hakkına müdahale edilmiştir. Yine halifenin rızası olmadığı halde Osmanlı toprakları olan İzmir, Adana, Maraş, Antep ve Urfa taraflarına düşmanlar tarafından tecavüz edilerek oradakileri Müslüman olmayan uyruklarla el ele vererek İslamları toptan yok etmeye, mallarını yağmalamaya ve kadınlarına tecavüze, Müslüman halkın bütün kutsal inançlarına hakarete kalkışmışlardır. Anlatılan şekilde hakarete ve esirliğe uğrayan halifelerini kurtarmak için ellerinden geleni yapmaları bütün Müslümanlara farz olur mu? Cevap: hakikati Allah en iyi bilir ki olur. iki.
Bu suretle halifeliğin meşru hakkını elinden alanlardan kurtarmak ve fiilen saldırıya uğrayan vatan topraklarını düşmandan temizlemek için uğraşan ve çalışan İslam halkı şeriatça Allah yolundan ayrılmış olurlar mı? Cevap, hakikati Allah en iyi bilir ki olmazlar. üç. Halifeliğin gasp edilen haklarını geri almak için düşmanlara karşı açılan mücadelede ölenler şehit, kalanlar gazi olurlar mı? Cevap, hakikati Allah en iyi bilir ki olurlar. Bu surette din uğrunda savaşan ve görevini yapan halka karşı düşman tarafını iltizam ederek İslam arasında silah kullananlar ve adam öldürenler şeriat bakımından en büyük günahı işlemiş ve fesatçılık yapmış olurlar mı? Cevap, hakikati Allah en iyi bilir ki olurlar. beş. Bu suretle aslında istemediği halde düşman devletlerinin zoru ve kandırmasıyla olaylara ve gerçeğe uymayarak çıkarılan fetvalar Müslümanlar için şeriatçe dinlenir mi? Ona uyulur mu? Cevap, hakikati Allah en iyi bilir ki uyulmaz. Ankara Müftüsü Mehmet Rıfat Efendi. Özetlersek, karşı fetvada da hakarete ve esarete uğrayan halifeyi kurtarmak için harekete geçmek farzdır. Bu durumda mücadeleye girişenler Allah yolundan ayrılmış sayılmazlar. Bu şekilde görevini yapanlara karşı silah kullananlar ve adam öldürenler en büyük günahı işlemiş olurlar. Müslümanlar düşman devletlerin zorlamasıyla çıkarılan fetvaya uymak zorunda değildir deniliyordu. Bu fetva on altı Nisan bin dokuz yüz yirmide Heyeti Temsiliye heyetince Anadolu'ya gönderilerek bütün müftülüklere tebliğ edildi. Padişah fetvasının esaret altında hazırlandığı, geçersiz olduğu herkese anlatıldı. İnsanların milli mücadele saflarına katılmaları istendi. on dokuz yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yirmide ise Ankara fetvası Milli Mücadele yanlısı Öğüt, İrade-i Milliye ve Açık Söz gibi gazetelerde yayınlandı. Mehmet Rıfat Efendi yirmi beş Kasım bin dokuz yüz sekizde Ankara müftüsü olmuştu. Milli mücadele başladığında on bir yıldır bu görevi yürütüyordu. Ankara fetvasının yayınlanmasının üzerinden sadece bir hafta geçti ki yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde padişah imzasıyla müftülük görevinden alındı. Kuvayi Milliye adı altında çıkarılan fitne ve fesadın hazırlayıcısı ve teşvikçisi olduğu iddiasıyla Divanı Harbe sevk edildi. Hakkında idam kararı verildi. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kurucularından olan Müftü Mehmet Rıfat Efendi, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal Paşa'nın Ankara'ya gelişinde karşılayan heyetin başındaydı. yedi yüz kişilik piyade, üç bin kişilik atlı seymen heyeti karşılamış, organizasyonu Mehmet Rıfat Efendi yapmıştı. Heyeti temsiliye çok ciddi maddi zorluklar içerisinde olduğu için Rıfat Börekçi Hoca bin lira cenaze parasını ve Ankara halkından topladığı kırk altı bin beş yüz lirayı milli mücadele hizmetine verdi. Vatansız hürriyet, hürriyetsiz din olmaz diyen, işgalci düşman güçlerine karşı hep ön saflarda yer alan Mehmet Rıfat Börekçi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı oldu. Osmanlı hükümeti ve Padişah Vahdettin'in milli mücadeleyi ve milli mücadele önderlerini fetvalar yoluyla boğmaya çalışması Anadolu'da çok sert tepkileri de beraberinde getirecekti. Gün geldiğinde dosyalar tek tek masaya konacak, taraftarlarında bile İstanbul'u savunabilecek takat kalmayacaktı. Bu konuyu ayrı bir videoda ele alacağız. Belgesel tarih serimize devam edeceğiz. Lütfen abone olup zil düğmesine bastığınızdan emin olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve çevrenizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.